E N A G ile arasında enflasyon hesaplamada fark olduğu için eleştirilen TÜİK'ten DİSK'in suç duyurusu üzerine Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın verdiği kararla ilgili açıklama geldi. DİSK'in talebinin reddedildiğini duyaran TÜİK, iki bin yirmi ikiye kadar enflasyon sepetindeki ürünleri açıklıyordu. Emekliler ve memurların enflasyon farkları TÜİK'in verilerine göre hesaplanıyor. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı enflasyon sepetini açıklamayan TÜİK hakkında DİSK'in yaptığı suç duyurusunu sonuçlandırdı. Açıklama Türkiye İstatistik Kurumu'ndan geldi. TÜİK açıklamasında, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca, kurumumuzca yapılan işlemlerde herhangi bir suç unsuru bulunmadığı tespit edilmiş ve Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'nun, DİSK, şikayet başvurusu kesin olarak reddedilmiştir, ifadesini kullandı. Türkiye İstatistik Kurumu yaptığı açıklamada karardaki herhangi bir suç unsuru bulunmadığı ifadesini kullandı. Hemen akıllara suç yoksa TÜİK enflasyon paketindeki ürünleri neden açıklamıyor sorusu geldi. Çünkü emeklinin memurun maaşlarına yapılancak zam ve enflasyon farkı TÜİK'in verilerine göre yapılıyor. Bağımsız araştırmacıların kurduğu E N A G ile TÜİK enflasyon rakamlarını aynı gün açıklıyor. Her iki enflasyon açıklamasında dağlar kadar fark çıkıyor. İşte bu noktada TÜİK'e eleştiriler geliyor. üç Haziran iki bin yirmi ikiden bu yana TÜİK enflasyon rakamlarını açıklamıyor. İşte bunun üzerine devrimci işçi sendikaları TÜİK hakkında suç duyurusunda bulundu. TÜİK açıklaması. TÜİK'ten yapılan açıklamada, tüketici fiyat endeksi, TÜFE, kapsamındaki madde sepeti ve ortalama madde fiyatlarına ilişkin yaşanan gelişmeler paylaşıldı. TÜFE hesaplama sürecinin Avrupa İstatistik Ofisi, E U R O S T A T, Harmonize Tüketici Fiyat Endeksleri Metodoloji El kitabında belirtilen norm ve standartlara uygun olarak yürütüldüğü vurgulanan açıklamada, bu kılavuz ve diğer uluslararası yöntem kılavuzlarında belirtildiği gibi TÜFE hesaplarında ortalama fiyatların değil, fiyat değişimlerinin ağırlıklandırılmasıyla hesaplanan endeks değerlerinin kullanıldığı bildirildi. Açıklamada, ilgili endeks değerlerinin her ay TÜİK tarafından, TÜFE haber bülteniyle kamuoyuyla paylaşıldığına işaret edilerek, fiyat endekslerinin amacı ortalama fiyat seviyesini ölçmek değil, saf fiyat değişimlerini ortaya koymaktır. Bu nedenle dünya genelinde hiçbir resmi istatistik ofisi tarafından ortalama madde fiyatlarının tamamı hesaplanıp yayımlanmamaktadır. Çünkü, çok çeşitli mal veya hizmetin ortalama madde fiyatının hesaplanması ve açıklanması yanıltıcı sonuçlara yol açmaktadır, değerlendirmesinde bulunuldu.